Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kerem Komiser. Neden bu kadar kaslı olduğumu merak ediyorsunuzdur şimdi. Bir değişiklik olsun istedim. Bu sefer de kaslı olayım istedim arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Ve ayrıca Wednesday bu sefer bizi çok sinir etti. Bakın Wednesday'i nasıl da pataklıyorum, tokat atıyorum. Çünkü arkadaşlar Wednesday ne yaptı biliyor musunuz? Neler yaptığını ben size söyleyeyim. Bu sefer de bebek polisi kaçırmış, bebek askeri kaçırmış arkadaşlar. Hem de burada Arda ailesi de var, Ali de var. Ali'nin sevgilisi bildiğiniz gibi Wednesday. Ali, bu konuda ne düşünüyorsun? Oğlum bak, senin sevgilin milleti kaçırıp duruyor.
Ya Kerem komiser abi, bilmiyorum, benim sevgilim öyle şeyler yapacak bir insan değildi. Çarşambayı ben çok seviyorum.
Oğlum ne çarşambası lan? İsmi Wednesday onun, manyak mısın? Çarşamba çarşamba deyip durmayın şu kıza. İsmi yabancı işte, Türkçeleştirmeyin.
Sana ne Kerem komiser, bizim aramızda bir şey o, sen anlamazsın.
Kerem komiser, vallahi ben bu Ali'nin kulaklarından çekeceğim ha. Sen git ne gerekiyorsa yap o çocuğa.
Tamam, zaten adalet ne gerektiriyorsa onu yapacağım. Zaten silahımı da yanıma aldım, görüyorsunuz ki çok güçlü olduğum için omzuma takıyorum. Elime falan da almıyorum silahı. Şimdi gene de ya ihtiyacım olabilir, şuradan bakalım silahlara. Burada mükemmel güzel silahlar var. Bunlardan kullanarak Wednesday'leri dövebilirim. Ama mağaranın girişine baksanıza, korkunç yaratığın, yeraltı canavarının ağzını koymuşlar. Buradan şimdi geçmek bayağı zor olacak ama hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip geçeceğiz buradan arkadaşlar. Hı, hadi, iğrenç kokuyor arkadaşlar burası. Iy, içine girdik ya canavarın. Neyse şuradan çıkalım en iyisi. Hı, ah, tamam. Buradan çıktık. Oha, vallahi canavarın mabadından çıktık ya. Şunun tipine bakar mısınız? Her neyse arkadaşlar, gözümüzü dört açmamız lazım. Çünkü her yerde yaratıklar olabilir. Wednesday'ler her yerde olabilir. Burada da bilgisayar falan var. Baksanıza. Arkadaşlar güzel bir laptopa benziyor bu. Şöyle açmayı deneyeceğim. Aha, açılıyor hem de. Arkadaşlar sizin de böyle laptopunuz varsa yorumlara bir yazın. Telefondan izliyorsanız yorumlara iki yazın. Annenizin telefonundan izliyorsanız da yorumlara üç yazın, tamam mı? Haydi bakalım devam edelim o zaman. Şimdi şu, aha gördüm arkadaşlar, ilk Wednesday'leri gördüm. Uzaktaki yaratıkları şimdiden öldürmeye başlayalım o zaman. Şöyle hemen nişan alıyorum. Kafadan bir tane vurdum mu, aha. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl da lava düştü. Şimdi öbürünü de döveceğim. Al bakalım. Vallahi kimse benim mermilerime dayanamıyor. Direkt lava atlıyorlar. Kendi kendilerine atlıyorlar resmen ya. Neyse zıp zıp, buradan da zıpladık. Tamamdır. Envai çeşit ev eşyaları var burada. Baksanıza ocak mocak var, televizyon var. Hepsinin de üstüne basarak gidiyorum da. Bunlar nasıl yer çekimine meydan okuyor anlamadım. Bunlar nasıl yere düşmüyor acaba? Neyse bunları sorgulamayalım biz. Çünkü şu anda bebek asker kaçırılmış durumda. Ben de kaslı babası olarak gidip onu kurtarmak zorundayım arkadaşlar, tamam mı? Hop buradan da atladık. Aha orada bir tane daha var. Ulan keriz, ulan keriz, gel buraya.
İşte böyle. Böyle ölürsün seni mal. Neyse, bu sandıkta ne varmış? Bir tane anahtar var. Galiba bu anahtarı kullanarak kilitli bir kapıyı açacağız arkadaşlar. Hop, tamamdır. Karşıya da zıpladığımıza göre süper. Hemen şu demir kapıyı açalım. İşte baksanıza arkadaşlar, buraya toplanmış bu manyaklar. Bana geliyorlar. Üzerime üzerime geliyorlar. Ama ben onların icabına bakmayı bilirim. Çünkü ben kaslıyım, siz değilsiniz. Manyaklar sizi. Al bakalım. Nereye gidiyorsun la sen? Manyak. Al bakayım. Şöyle elektrik silahını ağzına ağzına verdim. Tamamdır. Şimdi bir sonraki kapıyı açıyoruz. Hadi bakalım. Aha. Burada da bir sürü var bunlardan. Geberin la geberin. Al bakayım. Tamamdır. Hepsini de öldürdük arkadaşlar. Hepsi de şu anda ölmeyenler de lava düştü. Orada ölüyor yani. Yana, yanarak ölüyorlar görüyorsunuz ki. Harika oldu. Aha. Atlayacağımız yerde de bir sürü var bunlardan. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Dur bakayım. Aha, oraya ışınlanmanın iki yolu var. Ya uçarak gideceğiz ya da ışınlanacağız direkt. O zaman önce oraya ışınlanmadan önce şunları bir temizleyelim buradan arkadaşlar. Şöyle al bakayım sen. Bir tane daha. Zaten bunlar iki mermiyle ölüyormuş arkadaşlar. O zaman kolay vallahi bunların işini bitirmek. Al bakayım sen de. Aha, mermim bitti. Tamamdır, o zaman buna geçtim arkadaşlar. Hadi bakalım, al bakalım. Tamam, bu da öldü. Şimdi karşıya ışınlanalım. Hop, işte böyle. Aa, bunlar kendi kendine lava atlıyor ki zaten. Ne kadar malsınız la siz. Ha? Vallahi kimse de ittirmedi. Kendi kendine lava düştü arkadaşlar. Gördünüz. Ben hiçbir şey yapmadım. Kendi kendilerine atladılar vallahi. Neyse, herhalde benim çok kaslı görüntümden korktular. O kadar güçlüyüm ki vallahi bir tane tokat atsam hepsi ölür vallahi arkadaşlar. Böyle zıplayalım buradan da. Buradan da karşıya zıplayalım. Hop, işte böyle, tamamdır. Burada pastalar, börekler, çörekler falan var. Baharatlar da var. Lan ne oluyor? Oğlum bak, seni görmedim. Adam ol. Midyelerin üstüne de oturmuş zaten. Ne yapacaksa midyelerin üstüne oturup keriz. Nimete basılır mı lan? Öyle yanarsın işte lavda. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi karşıya geçelim. Allah. Vallahi karşıda da ekmekler var. Şimdi biz de basmış olacağız nimetin üstüne. Allah'ım affet. Tamamdır. Şöyle pastaların üstüne de bastık. <laughs> Şunları da öldürelim arkadaşlar. Şunu da salakları da öldürdük, tamamdır. Aha, burada da varmış. Lan bitsin artık. Ardı arkası kesilmiyor bunların da ha. Başka var mı? Yok, onu da o şekilde öldürmüşüz. Bakalım. Oha, burada bomba atarlar var. Bu bomba atarlarla ne yapacağız? Çok güzel şeyler başaracağız. Bir tane daha alalım. Şimdi aşağıya doğru sallayacağız bomba atarları. Orada bir tane Wednesday görüyorum arkadaşlar. Görüşümde bir tane Wednesday var. O zaman şöyle öldürebilir miyiz ki onu? Al bakayım. Aha, öldü. Tamamdır. Atlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ne oluyor lan? Hepsi niye oraya toplanmış? Ne yapıyorlar orada? Ayin falan mı yapıyorlar? Devasa Wednesday var bir tane de. Dur önce küçükleri öldürelim. Ondan sonra devasa olanı öldürürüz arkadaşlar. Gelme lan manyak.
Al bakalım, al bakalım, sen de al, sen de al. Beni öldüremezsiniz oğlum. Ben çok kaslıyım şu anda. Bana hiçbir şey olmaz. İstediğiniz kadar vurun yani. Al lan, al lan, sen de al. Var mı başka? Orada bir tane daha varmış. Onu da lava atacağım ha, bak şimdi. Hop al bakayım, işte böyle. Şimdi o büyük olanı mı öldürsek ya? Dur bakayım, önce şu aralarına bomba atayım. Hepsi birden hasar alsın şöyle. Hop al bakalım bir tane daha. Al bakalım bir tane daha. Şöyle hatta iki üç tanesini aynı anda attım. Tamamdır. Aha, büyük Wednesday hala bana bakmıyor. Al oğlum, al oğlum, al oğlum. Tamamdır. Ha ne oldu, geldin mi? Al bakayım şöyle hepsini. Bütün sümük silahlarının hepsini boşaltıyorum üstüne. Hadi lan zehirlen artık. Zehirden öl. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? O kadar zehirledim ki birazı duvara yapıştı. Neyse şimdi şu küçükleri de avlayalım. Gerisi kolay zaten. Hop al bakalım, al bakalım, al bakalım sen de. Hop. Burada da var. Aha. Hepsini de öldürdük arkadaşlar. Bakalım çevremizde hiçbir tane bile kalmış mı? Vallahi sanmıyorum ya. Kaldıysa da benim kaslarımdan korkup kaçmıştır bunlar. Bu kerizler. Şimdi gidelim şuradan kurtaralım çocuğumuzu. İşte. Aha. Vallahi en baştan kurtarıp gidebilirdim diyebilirsiniz ama önden önce Wednesday'leri dövmek lazımdı. O yüzden bir şey yapamazdım arkadaşlar. Şimdi yukarıda ışınlanacağız, tamam mı? Hop işte. Şimdi çocuğumu buradan kaçırma zamanı arkadaşlar. Oradan da buraya ışınlanalım. Tamamdır. Oradan da şuraya ışınlanalım. Hop. İşte böyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Bebek polisi, bebek askeri de bu şekilde kaçırmış olduk. Ve sonunda Wednesday'de alt etmiş olduk. Ali kusura bakma, bütün Wednesday'leri öldürmüş oldum ama yapacak hiçbir şey yoktu. Çok kerizlerdi, çok kötülerdi. O yüzden öldürdüm onları. Tamam mı yavrum?
Ama Kerem komiser, ben onu seviyordum. Ben ona aşıktım.
Oğlum yapacak bir şey yoktu. Kötülere ölüm var, kötülere dayak var. Başka bir şey yok maalesef. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldik. Mükemmel bir kurtarma videosuydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Onlar da mükemmel videolar, kesinlikle izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.